Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Metpamid tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Metpamid, metoklopramid etkin maddesini içeren kusmayı önleyen bir ilaçtır. Beynin mide bulantısını ve kusmayı engelleyen bölgesi üzerinde etkinlik gösterir. Metpamid yetişkinlerde bulantı ve kusmanın tedavisinde, kemoterapi sonrası bulantı ve kusmanın önlenmesinde, radyoterapi sonrası bulantı ve kusmanın önlenmesinde, akut migrene bağlı bulantı ve kusmanın tedavisinde, metpamid 1 ile 18 yaş arası genç erişkin ve çocuklarda kemoterapiye bağlı bulantı ve kusmanın önlenmesinde, başka tedavilerin başarısız olduğu ya da uygulanamadığı durumlarda ikinci seçenek olarak kullanılır. Metpamid tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi metpamidin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Baş veya boyunda istemsiz hareketler. Bu etkiler çocuklarda ve genç erişkinler ile ilacın yüksek dozda uygulanması sonucu meydana gelebilmektedir. Yüksek ateş, kan basıncında yükselme, istem dışı kas kasılmaları, terleme, tükürük salgısında artış, kaşıntı, deri kızarıklığı, yüzde, dilde ve boğazda şişme, nefes almada güçlük. Çok yaygın yan etkileri ise uyuklamadır. Yaygın yan etkileri ise depresyon, titreme, kas kasılmaları, Parkinson hastalığına benzer belirtiler, huzursuzluk, kan basıncında düşme, ishal, güçsüzlüktür. Yaygın yan olmayan yan etkileri ise kanda prolaktin adı verilen hormonun seviyelerinde artış ile erkeklerde ve kadınlarda süt oluşturması, adet olmama veya adet döngüsünde düzensizlik, halüsinasyon, bilinçte azalma, kalp atım hızında azalma, aşırı duyarlılık, kaslarda istemsiz kasılmaların neden olduğu hareket bozukluğu, istemli hareketlerde bozukluk. Seyrek yan etkileri ise zihin karışıklığı, istem dışı kas kasılmaları, memelerde süt boşalması, bilinmeyen yan etkileri ise anormal kan pigment seviyeleri, meme büyümesi, kalp durması, şok, bayılma, ciddi olabilen alerjik reaksiyon, döküntü, kaşıntı, kurdeşen. Metpamid tablet nasıl kullanılır? Yetişkin hastalarda önerilen doz tek seferde ağız yoluyla alınan 10 mg'dır. Yani bir tablettir. Bu doz günde 3 defaya kadar tekrarlanabilir. Önerilen maksimum doz günde 30 mg ya da vücut ağırlığına göre hesaplanan 0,5 mg kilogram vücut ağırlığıdır. Önerilen maksimum tedavi süresi 5 gündür. Kemoterapiye bağlı olan bulantı ve kusmanın önlenmesinde 1 ile 18 yaş arası çocuklar için önerilen doz 0,1 mg ile 0,15 mg yani kilogram başı vücut ağırlığıdır. Bu doz günde 3 defaya kadar tekrarlanabilir. Ağırlığı 30 kilogramdan düşük olan çocuklarda tablet formunun kullanılması uygun değildir. 9 ile 18 yaş vücut ağırlığı 30 ile 60 kilogram günde en fazla 3 kez, 15 ile 18 yaş vücut ağırlığı 60 kilogram üstünde olan günde en fazla 3 kez kullanabilir. Kemoterapiye bağlı bulantı ve kusmanın önlenmesinde 5 günden fazla kullanılmamalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise metpamid öğünlerden yaklaşık 30 dakika önce aç karnına kullanılır. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.